Evet. Selam YouTube. Bugün çok sevgili bir takipçimin bana hediye etmiş olduğu bir oyunu oynuyoruz. İsmi Refunct sanırsam, doğru telaffuz ettiysem. Bakalım, çok rahatlatıcı, güzel grafiklere sahip bir oyun kendisi. Hadi oynayalım o zaman. Oo, buralar yeşil oluyor her dokunduğumda. Ah. Aha, buralar da açıldı. Parkur. Takla. Ulan. Ha, iyi su tamam. Suda ölmüyormuşuz. Hadi gelin suda yüzelim. Oğlum denizde yüzmeyi özlemişim lan. Vay be. Lan oğlum. Takla. Tırmanış. Refleks. Şimdi şuradan. Burayı da renkli yap. Minecraft'ın daha iyi versiyonu bu. Tırmanamıyor mu? La hani oyunda tırmanma vardı. Heh, varmış zaten. Şöyle zıpla. Şimdi böyle zıpla. Şimdi bir de böyle. Olmadı. Olmadı. Şimdi halledeceğim. Sonra da böyle. Evet şimdi. Şimdi nereden açıldı lan yeni yer? He, ta bizi oraya götürecek. Aha, görüntü karanlık oldu. Gün batımını seyredelim gelin sizlerle. Güneş fazla hızlı hareket ediyor. Amacımız doğayı korumak oyunda büyük ihtimal. <laughs> Her yeri yeşillendiriyoruz. Aha, şurayı aç. Burayı aç. Bura nere? Şurayı da aç. Burayı da yeşillendir. Her yeri yeşillendir. Şuradan tırman. Kapıyı aç. Aha. Şimdi ne oldu? Ne yaptım ben? Şu araya nasıl girebileceğim? Burada ne yapmam lazım? Doğayı korumak benim görevim, anlıyor musun? Eğilme mi var oyunda? Aa! Oğlum oyunda eğilme varmış harbiden. Oha! Oo, kayabiliyorum. Kayabiliyorum, evet. Lan! <laughs> Güzel güzel, sevdim. Kullanımı çok hoş. Kullanımı bayağı hoşuma gitti. Aha! Lan dur. Ey iyi, ölme de yok oyunda, güzel. Şurayı da yeşil yap. Her yeri yeşil yap. Amaç bu. Amaç her yeri yeşil yapmak. Şimdi nere var? Aha, oraya atlayacağım. Allahu Ekber. Lan oğlum. Şuraya deliğe gir. Oyundaki amaç deliklere girmek. Gerçek amacımız bu. Güzel, şirin bir oyun. Şuradan atla. Şu deliği aç. Aha. Su. Aa, bak bu güzel. Aa oğlum. Bak bu çok güzel. Ben bunu istiyordum en fazla. Ben suyun altına girmeyi bayağı istiyordum. Harbiden giriliyormuş.
Oyuna diyecektim ki suyun altına girilebiliyor mu? O da dedi ki evet giriliyor. Şuradan da zıpla, her yerden zıpla. Revo bak falan bana işlemez. Bunu asla unutma. Al işte. Mapusa düştüm. Aga bu ne? Mapusa düştüm. Bu ne lan? <laughs> Çıkarın lan. Aman aman nereye geldim bir anda? Neresi burası lan? Demin zıplıyordum. Ya bunun nooblukla ilgisi yok bence. Çünkü bu yani ne bileyim. Tırman diyorsun da nereye tırmanacağım lan? Nereye tırmam lan? Aha! Aga anladım. Şu an Pro Eren deme zamanıdır. Oğlum şu an beni öveceğiniz zamana geldi. Bunu da çözdüm, bunu da çözdüm, bunu da çözdüm. Böyle çözerler işte. Oyunu çok beğendim lan. Bayağı hoşuma gitti. Skill'lerimi kullanma vakti geldi. Evet şimdi yeni yerimiz nerede? Buldum. Takla, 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 takla. Anın olmadı. Bir daha. Güzel. Sırada nere var? Bura var. Şöyle bir geç. Şöyle de bir geç. Şuradan atla. Sudan. Nice. Ne kadar da doğayı seven bir oyun. Oy. Aa, burada ne yapacağız? He tamam anladım. Bu arada oyunun şarkıları falan da çok güzel ha. Bayağı hoşuma gitti. Arkadaşlar size de doğayı yeşillendirmenizi tavsiye ediyorum. Evet şimdi şuradan gitmek lazım. Ölü Salih. Şuradan bir takla. Şuradan bir takla. Şuradan da bir takla. Ve mükemmel bir yeşillendirme projesi. Zıplatan tuş. Zıplatan tuş. Ben kendi kendime eğleniyorum burada. Şöyle. Aa, bu sefer 3 tane tuş. Görüntü kalitesine bayağı kasmışlar oyunda. Onu fark ettim. Hadi. Hadi, hadi be. Şimdi nereden gitmeliyim? Zıplat. Şuraya bir zıplamak iyi gelir. Şuraya sonra zıpla. Şuraya bir zıpla. Güzel. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Yok. Şöyle yapsak. Heh güzel. Şöyle. Şöyle yapsam. Güzel ve nice. Sudan gidelim ya. Ben suyu çok beğendim. Baya güzel yapmışlar suyu. %88 bitmiş. Oyun bitti lan. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Orada sarı bir ışık gördük. Hadi bakalım. Oo. <laughs> Aa! Aa! Lan!
<laughs> Allah Allah oğlum. Çok güzeldi. <laughs> Çok güzeldi ya. Revo sağ ol Revo. <laughs> Hiç beklemiyordum. <laughs> Şu kırmızıları alayım bari. %97. Kırmızıları da almak lazımmış. Hadi alalım onları da. Biri orada, biri orada. Tamam. Evet, şimdi nereden gireceğim lan ben? Acaba alttan mı? Yok, alttan da değil. Başka bir yöntem bulmak lazım. Oğlum bu oyun bayağı sardı ya. Şuraya gitmem lazım. Nasıl gideceğim? He, şuraya gideceğim zaten lan. Aha! Bunu aldık. Bunu aldık. Güzel. Sırada nerede var? Şuralarda vardı. Sudan gidelim. Oraya nasıl çıkabilirim? Şimdi. Oraya nasıl çıkabilirim derken 99. Bir tane kaldı. Nerede bu? Suda mı ki? Ben suda olabileceğini düşünüyorum ya. Bilerek suya koyabileceklerini düşünüyorum. Şöyle, aa kum. Aa ne güzel lan. Aga bayağı güzel. Şimdi suda mı değil mi? <laughs> Onu bir kararlaştıralım önce. Beyaz çimenle alakası yok. Beyaz kalan yerlere bakayım da beyazla ilgisi yok diye biliyorum ben. Ya da dur. Aa evet. Tamam. Beyazla ilgisi varmış. Beyazla ilgisi varmış. Vay be. Oğlum oyun güzelmiş ha. Bitti. %100 bitirdik oyunu. Şimdi ne oluyor? Güneş doğuyor. Oyunu bitirdik. Vallahi bitti. Bakayım biraz daha. Oyunu bitirdik lan, güzel. Aha. Her tuşa basınca artık fişek yakıyor. Aa yeşil oldu lan. Aa mor oldu şimdi de. Pembiş pembiş. Her yer bu sefer de pembe oluyor. Olay şu. Her yeri bu sefer renkli bir şekilde kalp şekli yapacak. Olay bu yani. Oyunumuz bu kadardı o zaman. YouTube. İzlediğiniz için çok sağ olun. Gayet güzel bir deneyim oldu bizim için. Ben böyle oyunlara hep yani normal bir oyun gibi değil de deneyim olarak sayıyorum. Çok hoşuma gitti bu da. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Twitch'te de yayınlarımız var. Bekleriz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. <laughs> Zile basın falan işte. Hadi görüşürüz. Bay bay.